Arkadaşlar şimdi 25 metreleri yapacağız. <clears throat> 3 tane 25 metremiz var. Şu an birincisine geliyoruz. Sağ sinyalle yaklaşıyoruz. Eğer önünüzde 25 metre yapan araç varsa onu bekliyorsunuz. Beklediğimiz yere git. Tamam, o öndeki 25 metreye gitti. O yüzden biz de burada yapabiliriz. Sağ sinyalimizi açtık. Sağ sinyalle 25 metre yazan yere kadar gidiyoruz. Zaten yerde de kırmızı bir şekilde yazıyor. Şu şekilde. Aracımızın önü oraya gelene kadar geliyoruz. Daha sonra aynı sağ sinyal açık. Vitesimizi geri aldık. Dümdüz sadece debriyajımızı kullanarak geri geri geliyoruz. Geri geri gelirken şuradaki sarı çizgiye, bir de şu aynadaki sarı çizgiye, yani şu önümüzdeki iki sarı çizgiye aracınızın değmemesi gerekiyor. Çünkü orada sınavda dubalar da oluyor. O yüzden geri geri gelirken bir sağ aynanıza bir sol aynanıza baka baka gelin. Eğer aracınız yamuk giderse, farkında olmadan direksiyonu yamuk tutarsanız düzeltebilirsiniz. Şimdi kalkış yapacağız. Vitesimizi bir aldık. Sinyalimizi sola çeviriyoruz. Sol sinyal. Şimdi hızlanıp ani fren yapacağız. Ortalama hızınız 20 ile 30'u buluyor. Burada ani frenin arası kısa olduğu için ikinci vitese bazen geçmiyor. Duralım. Aynen. Debriyajla freni aynı anda bastık ve durduk. Şimdi devam edelim. Şimdi ikinci 25 metre yapalım. Sağ sinyalini ver. Tekrar devam edelim. İkinci 25 metreyi gösteriyorum şimdi. Devam, devam, devam. 25 yazan yere kadar gidiyoruz. Durduk. Aynı sağ sinyalle geri geri geliyoruz. Geldik geri geri. Yine her iki aynamızdan da çizgilere baka baka geldik. Arkadaki kırmızı çizgiye değdiğinde duruyoruz. Tamam. Şimdi sol sinyalimizi veriyoruz. Kalkış yapacağız. Vitesimiz 1. Kalkış vitesi. Şimdi yine hızlanacağız. İlerideki şu turuncu su şeyini geçtikten sonra bir dakika hemen hop duralım. İkinci ani fren. Evet, devam edelim. Sol sinyalle devam ediyoruz. Direkt sol şeride sol aynanızı kontrol ederek çıkabilirsiniz. Şimdi sinyalimizi burada sağa veriyoruz. Dur levhası olduğu için tekerleklerimiz mutlaka duruyor. Ama durduğumuz yerde de trafiğin solunu görebilmemiz lazım. Baktık kimse yok. Sağ sinyalle en solda kalacak şekilde çıkıyoruz.
Şurada bir kesik çizginin bittiği yer var. Düz çizgi başlıyor. Ona dikkat edin. Orada geçmemeye çalışın. Şimdi sol sinyali ver. Hatta geçmeyin. Dur levhasının orada. Tekrar tekerleklerimiz durdu. Tekrar yaktık sinyalimizi. Şimdi 3. 25 metre alanına gidiyoruz. Yine 25 metre alanına yaklaştığımız için sağ sinyali verdik. Beyaz çizgiyle sarı çizginin arasında kalacak şekilde öndeki aracı bekleyeceğimizden dolayı aracımızı hizaladık, durduk. 25 metrede önemli olan sağ sinyalle gidip sağ sinyalle geri geri gelmek, sol sinyalle kalkış yapmak. Her iki çizgiye de tekerlerinizin değmemesi, orada dubalar olacak dediğim gibi. Örnek veriyorum, sağ tarafa doğru yaklaşırsa aracınız direksiyonunuzu hafif sola çeviriyorsunuz. Sola yaklaşırsa sağ çevirerek toplayabilirsiniz. Çizgiye kadar mesela öndeki araç geldi, şu an durdu. Şimdi sol sinyali verip kalkış yapacak. Daha sonra ani fren alanına gidiyor. O gittikten sonra biz de tekrar kalkış yapıyoruz. 25 metre yazan yere kadar gittik. Aracımızın ortalı olduğundan emin olduk. Tamam. Şimdi geri aldık. Aynı sağ sinyal açık. Her iki aynamıza da bakar baka baka geliyorum. Bir buna baktım. Döndüm tekrar buna baktım. Buna baktım. Döndüm tekrar buna baktım. Mesela yamuk git Emre. Mesela diyelim ki böyle ya. Direksiyonunuzu hemen şu tarafa çeviriyorsunuz. Bakın hemen düzeliyor. Yamuk gittiğinizde de bu şekilde düzeltebilirsiniz. Geldim, durdum şimdi. Şimdi tekrar sol sinyali verip devam ediyorum. Şimdi ani fren alanına gidiyorum. Vitesim 1'deydi. Hemen hızlandım. 2'ye aldım. Dur komutu gelince duracağım. Duralım. Bu şekilde. Sol sinyal açık, kapanırsa da tekrar kontrol ediyorum. 25 metre bu şekilde arkadaşlar.